Arkadaşlar herkese merhaba. Ben Yenişehir Belediyesi Fitness Antrenörü Ali Ulaş Altınöz. Bugün fitness tanıtımı için değil, bugün uyulması gereken kurallarla ilgili konuşacağız. Fitness antrenörümüz Rafet Kaya ile. Topu Rafet Kaya'ya uzatıyorum. Buyurun hocam.
Merhabalar, ben Rafet Kaya, Yenişehir Belediyesi antrenörlerinden fitness eğitmeni. Bilindiği üzere pandemiden dolayı 2,5 ay gibi bir süre tüm tesislerimiz kapalıydı. Bu süreçte online olarak Ali Ulaş hocamızla derslerinize devam etmiştiniz. Bundan sonraki süreçte daha iyi olanaklar sağlamak için neler yapabiliriz? Tesisimizde ne gibi hizmetlerimiz var? Hijyen koşullarını nasıl sağlıyoruz? Bunlar hakkında açıklamalar yapacağız. Dünyayı etkisi altına alan pandemiden dolayı tesisleri kapatmıştık. Şimdi Haziran 1'den itibaren tesislerimizi tekrar açmaya başladık. Fakat tabii ki yeni normal yaşantımız eskisi gibi olmayacak. Bazı konulara dikkat etmemiz gerekiyor. Daha özverili olmamız gerekiyor. Bunlar en basitinden tesise girip çıkarken maske takarak girip çıkmamız gerekiyor. Daha sonra tesisimizi kullanırken hijyen açısından yine uzandığımız yerlere, oturduğumuz yerlere vücudumuzla temas etmesin diye havlumuzu sermemiz gerekiyor. Aletlerimizi kullanırken yine parmak uçlarını açıkta bırakmayan fitness eldiveni benzeri eldivenler kullanmamız gerekiyor. Çünkü pandemide anladık ki hastalık bulaş riski ellerden daha çabuk yayılıyor. Bunları önlemek amacıyla, yine bir risk oluşturmamak amacıyla bunlara dikkat etmemiz gerekiyor. Tesisimizde biz gelen üyelerimize eğer maskesi yoksa burada maske veriyoruz. Yine önlem amaçlı belirli noktalara dezenfektan koyduk. Artı tesisimizde spor sonrası duş almamız yasaklandı. Çünkü aynı havayı soluduğumuzda yine havada parçacıklar, virüs parçacıkları bulunduğundan yine virüs bulaş riski artıyor. Bundan dolayı böyle yeni sosyal hayatımızda aldığımız önlemlerle spor hayatımızda biraz daha özverili olarak devam edeceğiz.
Bir de hocam şöyle söyleyeyim, buraya gelen üyelerimiz Maske takmak zorunda değil. İsteğe bağlı olarak takılıyor. Rafet Hocam'ın dediği gibi eldiven mutlaka kullanacağız. Şöyle söyleyeyim size. Sağlık açısından her şey sizin için. Yani bunu uygulamamız lazım. En azından bu süreci böyle atlatmamız açısından. Bir de sizlerle ilgili şunu söyleyeyim. Antrenörlerimiz burada maske takmak zorunda. Yani üyelerle iletişime geçtiği için. O yüzden mutlaka maskemiz olacaktır. O konuda emin olabilirsiniz.
Artı salonumuza spor yapmaya hazır bir şekilde gelirseniz bu hem bizim açımızdan risk oluşturmaz hem gelen üyelerimiz açısından risk oluşturmaz. Çünkü soyunma odalarını sonuçta kullandığımız zaman yine bir risk doğacaktır. Ancak buna da biz şöyle önlem aldık. Teker teker üyeleri içeriye alıyoruz. Daha sonra günlük çalışma seansları hazırladık. Mesela sabah 8.30-10 arası bir seans, yarım saat mola. 10.30-12 arası bir seans, yarım saat mola. Molalarda kesinlikle tesisimizin dezenfeksiyonu yapılıyor. Daha sonra öğlen molasında tekrar dezenfeksiyon yapılıyor. 1-2.30 saatleri arası yine bir seans, yarım saat mola. Ondan sonra 3-4.30 arası bir seans, yine yarım saat mola. Bu şekilde devam ediyor. Saat 9'a kadar burada seanslarımızla yine hizmet vermeye devam edeceğiz.
Arkadaşlar şunu söylemek gerekirse kısacası şunu açıklayalım. Belediye bünyesinde olduğu için salonumuz bu konuda hiçbir şekilde atlamıyoruz. Hiçbir ayrıntıyı atlamıyoruz. Elimizden geldiğince ben ve bütün antrenörlerim ve eğitmenlerim ve çalışanlarımız bu konuda olabildiğin kadar titizlikle çalışıyor. Bu konuda emin olabilirsiniz. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakın. Sporla kalın diliyorum. Hoşça kalın.
Evet, bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Sporla kalın, hoşça kalın.